Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte App Store fatura bilgisi istiyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Ayarlar uygulamasını açın, adınıza dokunun, ödeme ve teslimat seçeneğine dokunun. Apple kimliğinizle giriş yapmanız istenebilir. Buradan fatura bilgisi isteme probleminden rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.